Yüzden düşmeyelim en azından. O da bir büyük gelişmedir. Game and Demos yapmak istemiyorum ya. Çok sikko bir kategori. Bir de şimdi bu oyunları yolluyorlar. Twitch'te senin kategori geçmişinden bakıyorlar. Oyunun yayınını yapmış mısın diye. Yani çok fazla baktıklarını sanmıyorum da. Ya o önemli. O kategorinin senin profilinde gözükmesi, geçmişinde gözükmesi önemli bir şey. Faktör. Ya ben bu yayını yapacağım. Oyunu oynayacağım. Bir de bu hiçbir yerde kanıtlı da olmayacak. Sırf o yüzden iletişime geçen developerlar falan oluyor. Bazı oynadığım oyunlar yüzünden falan. Neyse, bunun bir, grafikleri biraz hayvani ama bakalım. Bir optimizasyon atarım herhalde. İlk başta bir sesli başlayabilir. Kulaklara dikkat. Hemen mikserden halletmeye çalışacağım. Gene Unreal dört motoruyla yazılmış. Bir şekilde optimize ederim diye düşünüyorum. bin elli Ti'ye. Sesini hallettim. Sorun yok. Aa, ekrana da direkt gelmiş zaten. Ya pis pis bir oyun gibi duruyor. Ebola'yla zombi gibi şeylerin ne alakası varsa. Bir on beş dakika bakalım. Olmadı Lisa'ya geçeriz. Şu Cyberpunk'ın D L C midir ne bokuysa gelse keşke de. Yani hamileler, psikolojik bozuklukları, e- epilepsisi olanlar falan önerilmiyormuş onlara. <laughs> Ay ne kadar kötü bir giriş. E böyle. <laughs> Ultra yapma lan manyak. Gerçi arkada şu an bir şey de yok. Test edemiyorum da böyle. Bence böyle iyi çalışır gibi. Sound quality niye low abi? Ne yapıyorsun ki bunda?
Ver medium ver. Ya dörtte düzgün oyun çıkarmışlardır. Ya abi ne kadar kötü yapabilirsin ki gerçi yani. Ne kadar vakit ayırdığınla alakalı. Evet, tam optimizasyonunu da ayarlamışım bu arada. elli F P S civarında geziyoruz. Güzel. Unreal dört motoruna artık o kadar alıştım ki. bin elli Ti yayın açıkken ne kaldırır, ne kadarı kaldırır kestirebiliyorum onu. Ama yüzde yüz G P U kullanıyor yine de. Takılıyor mu yayın? Yayın takılmıyorsa sıkıntı yok. Bir tık daha düşürebilirim aslında. Hı hı.
Robinson?
That's me. I'm listening.
There is an accident in your sector. That's urgent.
It's my day off.
Robinson, you didn't get me right. That's the Code Red emergency, according to paragraph forty-one. I want you to comply with the orders. You have fifteen minutes to get ready.
Got you.
Şimdi daha iyidir. Tamam, yüzde altmış dörde düştü. Şimdi bakayım. otuza kilitledim en azından rahatladı. Tamam tamam şu an iyi. yüzde yetmiş beşti. Zaten on dakika oynayacağız. Optimizasyon için uğraştığımız şeye bak. Basıyorlar aseti, basıyorlar aseti.
Şu an iyi değil mi? Klavye sesi çıkıyor. Çok tırto şeyler var ya oyunda. Daha şimdiden. Bu adventure oyunu muymuş? Ya bu oyunların tek elle tutulur tarafı biraz doğru düzgün grafik kullanması. Onun o da zaten engine, hazır engine'den geliyor. Asset'lerden geliyor. Onu da düşürünce zaten iyice rezalet kalıyorlar. Raccoon City. He, Raccoon City'nin <laughs> Rakan'ı bu. Demon bu. Yo, full oyun. Ne oluyor lan? Fast and Furious giriş. Böyle Shutterstock'tan rastgele attık araya diyorsunuz. Ne oluyor abi? Allah Allah. Neydi şimdi o? Kimse anlamadı. Tamam, ben geri döneceğim.
Leo, how long should we wait here for you?
I'm here. Going down to the subway.
Kılıçdaroğlu geliyor. <laughs> Üf.
At last, you're here. Come on, make that thing move.
Pandemir gibi herhalde o yüzden. <laughs> Balık sandım. Oğlum siz de çekebilirdiniz bunu.
Not veren alındı, ne olduysa.
Great. The air composition is fine here. Let's check what's inside the base.
Bu kadar koca koca böcek ve bu kadar fazlalığı seni rahatsız etmiyor mu abicim?
System blocked the base entrance for security purposes. I wonder if there's anyone alive. Leo, maybe will you power up the elevator? Which of us is a technician? Is that you or me?
Bir de seslendirme var gerçi. Niye biz yapıyoruz abi bu işi? Açsana oğlum şurayı.
As far as I remember, I should pull one switch up, one switch down, and keep on pulling them until the end. As far as I remember, I should pull one switch up, one switch down, and keep on pulling them until the end.
Ha, bu mu yani?
As far as I remember, I should pull one switch up, one switch down, and keep on pulling them until the end. As far as I remember, I should pull one switch up, one switch down, and keep on pulling them until the end.
Ay sikeceğim senin yapacağın oyunun saçma sapan işini ya. iki, dört, altı, sekiz indir. iki, dört, altı. Nereden anladım bunu?
Well done. It works. Now go to the technical floor zero and check the ventilation system.
Öyle bir şey demiyor ki.
Even numbers'ı şey yapayım, indireyim falan. Bir yukarı bir aşağı düş diyor.
Be careful.
Kesinlikle öyle bir şey demedi de neyse.
Don't damage your suit. Who knows what happened here? Report me if you meet anyone who survived.
One switch up, one switch down diyor. O ilk ikisi için söyledi bence onu. Sonraki, sonra da sonrası için de şey dedi. Hepsini indiririm dedi. Dedi bu arada. Çok ilginç bir text seçimiymiş o zaman. Onu demek için. Keep till the end'i ben şöyle anladım. Hepsini indir. Sona kadar hepsini indir. Ne yapacağım? Paterni uygula anladım. Peki, demek ki sana hitap ediyor bu oyun. Key is required. Kardeşim. Nereye gideceğiz? Oo, bir dünya kat var. Ha, floor zero'yu check diyor. Oyunu bir tek sen takip ediyorsun ha. Ben bile takip etmiyorum oyunu. Kapalı bir tık da arttırabiliriz ha. Bakalım gidecek mi gene? Ben çekirdek yiyorum. Ha, otuza sabitleyince bayağı aslında şey oldu yani oyun.
Jeez, this place makes me shiver.
Kontrol altına aldı kendini. Rezalet bir yer. Nasıl bir kapı lan bu? Ne oluyor oğlum?
Silah tam var lan oyunda. O zaman adventure değil o kadar da. Ne oluyor lan? Ben de hiç sevmem. Ha, yine yüzde yüze çıktı. Sesim kötü olabilir. Şu an normal. O zaman kalsın. Bunlar Resident Evil'dan çok şey yapmışlar. Eski Resident Evil fanları herhalde. İl, aşırı ilham alıp hiç benzetememek falan böyle. Bu tarz oyunlarda olmaz. Öyle bir şey yapmak istemişler. Bir de ink diye bir şey var. Ondan harcıyor. Mürekkep harcaman gerekiyor save yapabilmen için. Her yeri gıcır gıcır ediyor ya.
<coughs> Ugh.
<laughs> Sinematik kalitesine bak.
God, I found the body. It smells terrible in here.
Don't touch it, and don't step into the blood. Watch out! By powering, we opened many doors, and God knows what's behind them.
Dokunma dedi.
Vücudumuzun olmayan F P S'ler çok acayip geliyor artık. İyice. Bazı objeler yanına yaklaşınca yükleniyor. Sanırım o options'taki şey ayarında. Oha, daha da var. Bu ne abi? Pis pis böyle. Araya böyle F M V footage'lar koymuşlar. Ya Kıvanç. Hadi ben chatte gördüm, korkmadım da.
The object ventilation is working fine, but there's a closed door in front of it.
Düşenler olduysa çok fena. Eyvallah abi, sağ olasın. Tek kişi falan yapmış herhalde bunu ya böyle.
There's no way through. What should I do next?
Unreal Motor. Ama iki bir de bu ha.
Over.
Ebola biri vardır bir de bunun.
Can anyone hear me? Over.
Boşa gitti o zaman. Vallahi bana beni yakalayamadın abi bu sefer.
What the heck is going on?
Oyuna çok odaklanamadım. Oyuna odaklandığım zamanlar çok şey oluyor. Boş, boşluğuma geliyor. Oyun hiçbir şekilde beni kapmadığı için. Bitlerimi geri... Abi destek olarak düşünsen illa korkacak mıyız ya? Find out why you lost contact with the group. Onlar kaçıncı kattaydı ki? Bunlar birdeydi herhalde. Hammer gerekiyor. Bir de değil, biz kaçıncı kattaydık lan? Ha, asansörü de betondan yap. Ne oluyor abi?
What was that? I gotta stop getting worked up or I can just go mad.
dokuz değil miydi giriş? Ya aşırı low budget yani bu da. Expert hoş geldin. O neydi evet ya, gereksiz böyle jump scare sikko sikko. Manasız.
They're all gone.
Seslendirme falan da çok kötü. Kesin yapımcı kendi seslendirdi. O aradaki videolar falan da öyle.
Ne, ne yapayım? Use a hammer. Hammer nerede ki? Ha, aşağıda mıydı? Nasıl use, use'layacağım bunu? İkinci katta mı? <clears throat> Ne bileyim Ali. Ben nereden bileyim? Adamların sorunu. Bana niye soruyor? Bura değildi lan. Birdi. Nereye tırmandık? Nereye zıpladık lan? Ulan Oli. Silahsız gitmek iyi değil diyor. Evet, çekiç var. O da silah değil gerçi. Öf, hiç uğraşamayacağım. Baydım bile. Bomboş oyun. <laughs> Zoom scare. Başka başka başka. Var güzel birkaç oyun da. Biz bugünlük Liza'mızı yapalım. Exo One var, daha önce demosuna baktığımız. Teknoloji demosu gibi ilginç bir oyundu. Bu umarım şeye gelir de GeForce Now'a. Şu topu büküp ivmelendirdiğimiz falan, böyle değişik değişik dağlarda, atmosferlerde gezdiğimiz, gezegenlerde gezdiğimiz exploration oyunuydu.
Bir de Morph Red diye güzel bir adventure puzzle var. Aquarelle diye güzel bir adventure var. Ha, güzel mi bunu bilmiyorum. Bu ilginç duruyordu. Bak, bu Twitch'e eklenince yarın falan bakarız. Exo One'ın grafikleri falan çok üst seviye olduğu için yani laptopta daha önce çalışmıştı da çıkış günü ne zamanmış onu bekleyelim de. Ha, daha çıkış gününü belirlememişler. Ulan gene mi demo yolladılar bana? Open Demo'dayken oynamıştım lan zaten. Bendeki yine aynı demoymuş herhalde. Prologmuş. Yok, biz Ağustos'ta oynamışız onu. Ne bileyim. Ya yayında yayın dışı bakarım ona bir aynısı mı ona göre açarım. Subnautica Below Zero'nun fiyatı artacakmış galiba. Hatırladım, bir bok anlamamıştık. Ya bir şey anlatmıyordu ki oyun zaten. Exploration teknoloji demosu tarzı bir oyundu. Neyse. Biz Lisa'ya geçelim.